Sargon ve Akad İmparatorluğu. Akadlı Sargon dünyanın ilk imparatorluk kurucusu olarak bilinir. Milattan önce yirmi dördüncü yüzyılda hüküm sürdü. Akad İmparatorluğunu kurmak için Suriye, Batı İran ve Anadolu'dan bölgelerle Güney Mezopotamya'nın tamamını fethetti. Mezopotamya'nın birçok halkı onu askeri geleneklerinin babası olarak gördü. Tüccarlar Agade'deki hiçbir zaman tespit edilemeyen başkentinden Indus Vadisi'ne, Girit'e ve belki de Yunanistan anakarasına kadar ticaret yaptı. Sargon'un hayatıyla ilgili çok az şey bilinir. Efsaneye göre Kuzey Sümer'de Kiş kralı Uruk'un Lugalzage'sine karşı büyük bir zafer kazanmış ve bu kralın Mezopotamya'daki birçok müvekkil yöneticisinin kontrolünü ele geçirmiş, daha sonra ise başka fetihlere girişmiştir. Başkentini ve başarısını Akad'daki karşılığı Sümer tanrıçası İnanna olan ve Astarte olarak da bilinen tanrıça İştar'a adayacaktı.